Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var ve biz annemle birlikte tekrardan sürpriz paket yapımı çekiyoruz. Çünkü bir önceki yaptığımız sürpriz paket videosu arkadaşlar güzel olmamıştı. İçinden çıkan squishy'ler de güzel değildi. O yüzden annem de tekrardan çekelim dedi. Ben de kabul ettim ve şimdi tekrardan çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar önümde bir dosya var. Üstünde böyle anime kızı çizeceğim. Bunu da videoda göstermek istedim. Bu şekilde. Beyaz kalemle burada detaylar falan yaptım. Arkası da bu şekilde. Dört tane farklı bir kız çizdim.
Böyle gösterebiliriz.
Evet, bunlar pek güzel olmadı.
Bence çok güzel olmuş.
Ya, buranın en güzeli bu bence.
Bence bu.
Arka sayfada ama favorim bu arkadaşlar. Çünkü en güzel bu oldu.
Çok güzel.
Ve arkadaşlar önümde yap.
Pozisyon çok güzel. <laughs>
<laughs> Bu arkadaşlar Ravza'nın çarpım tablosunu ezberlemesi için buraya bantladık. O yüzden bu burada bantlı, yani bu çıkmıyor.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Okul sürpriz paket.
Okul sürpriz paketi yapacağız. Kapağını Hafsa hazırlayacak.
Ben.
Benim katkım ne olacak arkadaşlar? İçine e, squishy bir defter hazırlayacağım. Kızların böyle pofuduk defterleri var. Bunlardan birini seçeceğim. Bu defterin şöyle küçücük bir boyutunu yapacağım. Bir de squishy olarak yapacağım.
Bence bu.
Bence de bunu yapayım. Şu çok zor olur.
Bu benim günlüğüm. Bunu niye getirmiş?
<laughs> Ben de bunun defterini yapacağım. Hadi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Ben arkadaşlar paketini yapacağım. Çok e, eğer arkadaşlar siz e, sürpriz paketiniz büyük olmasını istiyorsanız iki tane A dört kağıdı, bir dakika şunu alayım. Şöyle şuraları bantlayarak bu boyda yapabilirsiniz. Ama biz şimdi o kadar büyük yapmayacağız. O yüzden şu şekilde ikiye katlayıp bu boyda yapacağız.
Evet. Ben de ufak bir defter. Squishy. Üç boyutlu yapayım değil mi? Defteri. Şu kadar bir defter yapıyorum. Yeterli değil mi? Zaten pofuduk olacak ya böyle.
Bence biraz daha büyütmelisin.
Ya şöyle iyi değil mi? Pakete sığsın.
Çünkü kalem çok daha büyük olacak.
Ama paketi sığacak şekilde.
Birazcık, tamam bu iyi. Önce şöyle bir defter yapıyorum şimdi buraya.
Aslında cetvelle değil de elimle çizsem daha güzel olacak.
Bunu buraya.
Güzel bir çanta yap. Mesela çanta yapmıştın yani şey hazırlamıştın.
Tamam. Çantaya pek benzemedi ama.
Hani e, sen çanta şey yapmıştın ya. Hayvan bakım çantası falan. Oradaki çantaların çok güzeldi. Bak onlar gibi çizebilirsin.
Tamam, ben bundan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şuralar sulu koymaya.
Ben hala şu an defterle uğraşıyorum. Ee, şuralarına yapıyorduk değil mi Hafsa? Burasına ve burasına. Ya da burasına mıydı?
Buraya yok ki.
Gene mi yapamadım ya? Evet, iki yüz olacaktı.
Anne bir de şuralar var.
Evet evet ben tamamen unutmuşum.
Altı. Bak mesela şuraya bir minyatür çizeyim mi?
Altı yüzeyi olacak, yukarılarında iki yüzeyi olacaktı. Tamam, hatırladım hatırladım.
Bu şekilde olacak.
Tamam, şunu fazladan çizmişim.
Onun büyüğünü çiz de şuralara şunlardan yap.
Hatırladım, tamam.
Bu evet biraz benzedi çantaya ama o kadar da çok benzemedi bence. Kalem çizeyim.
Böyle rengarenk bir kalem squishy yapmıştın ya Hafsa. O çok güzel olmuştu. Sen hiç beğenmemiştin ama.
Aa, evet, o çok kötü.
Ben onu çok beğenmiştim. Ravza da çok beğenmişti. Hala çok beğeniyoruz.
Ben beğenmiyorum.
Zaten sadece sen beğenmiyorsun. Evet, çok şükür.
Zaten şöyle güzel resim çizenlerin kendi çizdiklerini beğenmiyorlar. Bizim sınıfta Fatma Zehra diye biri var. Benim fotokopiden daha güzel çiziyor ama çizdiklerini buruşturup çöpe atıyor.
Demek ki daha güzel çizimleri oldu. Şimdi ben bunun şeyini yapacağım. Squishy'sini. Hadi bakalım. Bayağı güzel bir defter.
Evet bakın çok tatlı bir kalem oldu. Ben silgi nasıl çiziliyordu ya?
Ee, silgi böyle çeşitli silgiler var ya, onlardan çizebilirsin normal düz silgi yerine.
Normal bir silgi çizeyim Allah.
Böyle ruj şeklinde silgi olabilir. Ya da çık çekmeli çıkarmalı olabilir.
Oje şeklinde silgi. Çünkü var.
Var evet. Çeşit çeşit silgi var. Şimdi ben buraları bu tüyle, tüy efektlerini hep şey yaparken vereceğim. Boyarken vereceğim. Şimdi bunun üzerinden gidelim.
Başka çizebilirim bir tane. Makas çizeyim mi?
Olur.
Buradan yeşil bir makas alayım.
Ya, e, şey yapabilirsin. Böyle renkli kuru boya setleri.
Onu bence içine yapalım.
Marker seti.
Evet evet onu içine yapalım, içine. Evet bir de makas çizeyim. Bence ön kısım için bu yeterli.
Bence de yeterli. E, blind bag Hafsa. Blind değil, blind bag.
Benim de.
Oraya gelecek. Evet.
Artık annem benden daha iyi. Azra da yanımızda koltukta yatıyor. Azra'cık
Ama katılmak istemiyor. Biraz canı sıkkın. Ne olmuş? Bir şeyler olmuş.
P K X'de dolandırıldı. Hediye verene pams vereceğim demişler. Azra da gitti fulufunu hediye etti. Kız oyundan çıkmış. Bir sürü şey oldu.
<laughs> Canım benim ya. Ravza seni dolandırdılar mı annem?
Bir de bizden soruyor. Bize trip atıyor. Biz ne yaptık? Şey, petini fulufu verdi ya, dolandırıldığını anladı. Hemen yanına koşa koşa geliyor. Abla ben dolandırıldım, bana hediye ver.
<laughs> Çünkü ablalar bunun için vardır. Şu renkler.
Defter olduğu belli olsun.
Şu renkler. Bak güzel olmuş, tamam. Kızacaktım ama bu renk çok güzelmiş. Bu renk de çok güzelmiş. Ama bu renk de çok güzelmiş. <laughs> Hangi rengi kullanacağım? Şu ortadakini kesinlikle kullanmalıyım. Bir de şunu. Yok şu.
Ortadaki hangisi?
Şu. Ya markerla da böyle şey verilmiyor değil mi? Gölgelendirme. Desen yapma.
Legarandi mi, legendary mi?
Legendary.
Legendary.
Hafsa bunun daha açık rengi lazım bana. Şu olabilir mi?
Evet, böyle çok sessiz oldu. Yapamayana vurarım defterle.
Tüy yapmaya çalışıyorum ama.
Tüy mü?
Evet.
Ne yaptın?
Pek olmuyor sanki anne.
Ya işte diğer şeylerle gölgelendirmeyle.
Direkt boyasaydın keşke.
Hiç yapamamışsın vuralım sana.
Olmadı deseni böyle olsun. Bu tüylü yapabilirim ki.
Ve tüylü yapma sen de o zaman.
Ama tüylü yapmak istedim.
Ama ben başka bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Şöyle bir tane ayıcık.
Bunu mu çizeceğim?
Hı hı.
Tamam hadi gel, biraz daha çizim yapacakmış. Kötü mü oldu sizce?
Evet.
Kötü oldu.
Yani bence kötü değil. Yok ya, güzel oldu. Durun. Gömmeyin hemen beni.
E kötü oldu.
Deneyeceğim. Bakın şimdi.
Görmedik ki seni.
Ay Luna Park videosu çok güzeldi.
Öldün mü ki değil mi?
Arkadaşlar bakın. Bak bak. Hatta baksana. Bence fena değil.
Tamam.
Daha buraya ara ara renkler de ekleyebilirim. Ama uğraştıkça kötü olur.
Evet, school yazısını böyle bordoya boyamak istedim. Bence okul kalemleri böyle normal bir kalem yapacaksınız, böyle sarı olmalı.
Aa, çok güzel olmuş kalemin. Aa, keşke bunu rengarenk yapsaydın.
Hayır, sarı daha güzel.
Anne tabletimi ikiye boyayayım.
Uğraştım.
Hadi bakalım.
Alt tarafı bir defter yapacaksın anne ya.
Evet ama tüylü bir defter yapmak istedim.
Ben yapamadım.
Benim defterim o.
Bu da hiç zaten tüye benzemedi ama.
Bence de.
Neyse olsun artık. Deseni bu oldu.
Yani bence çoğu silgi şöyle bir mavi oluyor.
Allah boyadım yanlışlıkla.
Ne?
Bence güzel oluyor bak. Vay, arkayı çok güzel düşünmüşsün.
Defter şeklinde yaptım.
Evet çok güzel olmuş.
Bize bu sürpriz paketten ne çıksın?
Camon, camon, rareni, legarani.
Hep legendary çıkıyor. Rare çıksın.
Ama hep beraber çıkıyor. Hiç camon çıkmıyor.
Tamam o zaman.
Ama on camon çıkıyor.
Tamam. Tamam iyi mi?
Hayır. En kötüsü.
Ha, o zaman en güzeli çıksın tabii ki de.
Hayır ya. Çünkü Elegaran de en güzeli.
Legendary.
Legendary.
Evet. Defterimi kestim. Buraları katlayacağım. Kenarlarını bantlayıp sonra içine elyafı dolduracağım.
Pembeden bitmiş ya. En güzel pembelerim bitti.
En çok kullandığım bitiyor mu?
Evet.
Markerlardan. Ama marker'ı bayağı uzun kullandınız. Değil mi?
Hı hı.
Etkinliklerin çoğunu markerlarla yapıyorlar. Hatta hepsini.
Hepsini
Ve daha bitmedi. Ya tamamen biten yok.
var.
Var mı? Hangi renk?
seksen sekiz.
O zaman en çok onu kullandım.
Evet. Çünkü bunun rengi bununla aynı.
Hmm.
Ve bu var. Siyah.
Ben şimdi bunu bantlıyorum. Ters tutmuş.
Şimdi school paketimiz hazır. Bunu güzelce bir bantlayalım.
Altını bantladık. Şimdi bu kenarını bantlayacağız ama üstünü kapatmayacağız. Çünkü içine bu yaptıklarımızı koyacağız.
Aynı şekilde arkadaşlar ben de burada iki yanını kapatıyorum. Üstünü açık bırakıyorum. Çünkü buradan içine elyaf dolduracağım.
Ne oldu?
Böyle bakın bu kadar.
Önce bu yeterli değil mi?
Bence değil. Evet.
Hazır mı dışı? Bakalım nasıl olmuş.
Hazır. Arkasında.
Çok güzel. Şuraya çok güzel düşünmüşüm.
Squid Game'de de o şekerler vardı ya, onları yapmıştım.
Hmm. Böyle bir kesikler atın. Yoksa düzgün bir şekilde kapanmıyor.
Şimdi gidip boyayacağım.
Getir bakayım onu.
Bım bım. Güzel.
Ben kalem kutuluk squishy yap dedim ama sen squishy değil normal yapayım, içinden kalem çıksın demiştin.
Bence squishy yapayım. Ama hiç boyutlu değil.
Tamam.
Tamam.
Ee, normal yapsan içinden yine şey çıkaramaz mıyız kalem? Yok, çıkmaz değil mi? Arkadan çıkıyor gibi görünür ama çıkmıyor. Oldu. Bu şekilde oldu. Yani çok da güzel olmadı ama yine de işte idare eder.
Olduğu kadar.
Aslında yapmayı hayal ettiğim defter buydu. Ama böyle <laughs> oldu.
Yaptım.
Ben bunun şeyini de yapayım.
Hayalimle yırtılmış.
Ben bunun dışını da yapayım. Burada kağıdım var. Bu kağıdı kullanarak. Tamam, içinden çıkacağı paketi yapıyorum.
Ama yırtılmış.
Ama Elsa'yı çizmek çok zor olur şimdi. Beni çok uğraştırır.
Ramazan üstünde Elsa var da aklıma geldi. Oo, güzel olmuş bu arada ha. Pek deftere benzemese de. Şey yapsaydım bak, buralar şöyle çizgi çizgi yapsaydım sayfa gibi olur.
Aa evet, hiç düşünmedim onu.
Benim aklımda vardı, buralarda çizgi çizgi yap.
Dur şu fazlalıkları alayım. Deseydin keşke önceden. Arkadaşlar siz yaparsanız öyle yapın. Ve burası dış zaten kapağı oluyor da şuraya yapılır böyle çizgi çizgi. O defterin sayfaları.
Bir de şuraya bir de alta yapmalar lazım.
Evet, buraya buraya buraya. Şimdi bunun dış kabını yapıyorum. Buraya da böyle bir şeyler çizeyim şu alttakileri kapatmak için.
Pazar bir bana baksana. Üstünü dümdüz tutacak. Üstünü düzelt.
Için bundan yaptım.
Frozen nasıl yazılıyordu ya?
Rosen. <laughs> Ravza şu anda Hafsa'nın canlı mankeni oldu. Ravza'nın üstünde Elsa ile Anna var.
Dik dik dur.
Tişörtünde onu çizmeye çalışıyor.
Ne?
Dik dur ya. Ay Elsa'nın suratına bakayım.
Hayır. Düt düt. İstiklal Marşı mı okuyacağım?
Bunun şimdi dış kabını yaptım. İki tarafını kapattım. Bu üçüncüden de yaptığım not defterini koyuyorum. Ve burayı da kapatacağım.
Bu arada bunu keserken zaten şey yapmazsın. Bayağı kabarık olduğu için çizgi yapmayalım. Evet, bu hazır. Bir tanesi hazır. Ya bunu da böyle bilmeyen birine hediye etmek güzel oluyor. Biz içinde ne olduğunu biliyoruz. Çok heyecanlanmıyoruz açarken. Ama bilmeyen biri çok heyecanlanıyor. Bunu bir arkadaşınıza hediye etmek ister misiniz kızlar?
Aybüke'ye.
Olabilir. Elsa'ya pek benzemedi ama biz Elsa olduğunu biliyoruz. <laughs> Saçlarını falan sarıya boyayınca şey olur, belli olur. Evet, ben ne yapayım şimdi? Sen ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, ben kalem kutucuk yapıyorum.
Kalem kutuluk. Ee, ben ne yapayım, ne yapayım? Ben böyle... Onun içinden bir şey çıkacak mı? Arkasına yapıştırsak, arkadan çıksa kalem, silgi falan böyle.
Olur.
İçinden çıkıyor gibi.
Olur olur olur. Çok güzel olur.
O zaman öyle kalem, silgi falan çizeyim.
Tamam.
Bunu değerlendireyim.
Ve Frozen yazdığı için biraz da Elsa olduğu anlaşılıyor.
Saçını sarı yap da belli olur.
Direkt.
Ee, şey var ya hani. Dur istersen benim öyle bir çantam var. Onu getireyim de oradan bak.
Yok yok tamam. Bakın direkt öyle cırtlak bir sarı yapmadım. Tam sarı yaptım.
Güzel. Üzerinde mavi yap. Ee, Hafsa kalemi bu senin çizdiğin gibi yapayım mı? Böyle çeşit çeşit mi yapayım?
Nasıl benim çizdim acaba?
Şu, şu kalem çok güzel olmuş. Şunun gibi yapayım mı?
Tamam, onun gibi yap.
Hello Kitty gibi oldu mu?
Hayır.
O zaman normal kedi <laughs> olarak düşünelim.
Yine ben Hello Kitty yaptım, bir şey olmaz.
Sana yap demiştim, yapmamıştın ya.
Yaptıktan sonra söyledim.
Öyle mi?
Evet, güzel oldu. Bakın. Benzedi.
Benimki de benzedi.
Çünkü niye benzedi?
Hmm, bak.
Oha!
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Oha!
Vay Ravza, bunu nasıl çizdin?
Ayaklarım var. Çok kolaydı.
Tabletin üstüne koyu çizdi ama.
Tabletin üstüne mi koydun?
Evet. Ama bayağı bir hata
He tamam.
Ama şu siyah, kalın siyah çok iyi bir fikir
verdi ama düzelttim.
Evet.
olmuş ha.
Güzel olmuş. Aferin.
Zaten kalın yaptı da ben ilk kalın yapmamıştım ki.
Ya benim bir tane
Ya bu kedinin ağzı böyle olmamalıydı ama neyse böyle olsun hadi.
biraz korkunç oldu.
<laughs> Yok canım, sen de abartma.
Ya benim kalem kutum çok güzel oldu. Ben bunu çok sevdim. Bak Ravza.
Ana abla nasıl yaptın?
Bir de bunun Annalı versiyonunu yapmak istiyorum.
<coughs> Aybüke ona bayılır.
Ne yapmak istiyorsun?
<laughs> Yapsam Anna versiyonu.
Abla bence onu squishy yapma. İçine gerçek bir kalem koy.
Yok ya, squishy olsun.
Aklımda bir şey var ama içinden kalem çıkacak şekilde çok uğraştırır.
Ne?
Yani iki parça squishy yapıp ikisini birleştireceğiz ama üst kısmını yapıştırmayacağız.
Ha. Biliyorum, tamam.
Kenarları yapıştıracağız.
Ama çok uğraştırıyor.
Evet, bayağı bir uğraştırır, ona hiç gerek yok, boş ver.
Bence de gerek. Direkt senin dediğin gibi yapalım. Bir tane squishy yapalım, arkasına yapıştıralım.
Evet, arkadan çıkıyor gibi görünsün.
Çok güzel oldu. Ben buna aşık oldum. Anneminkinden daha güzel oldu.
Anneminki hangisi? Benim.
Defterden.
Ha, e, tabii canım. Ya benim zaten o defter güzel olmadı. Ben güzel olduğunu iddia etmiyorum. Şöyle bir kalem çizelim şimdi.
Bence güzel oldu. Kızlar.
Asıl sen benimkine bak anne. Ben boyamaya geçtim.
Hayatınızda böyle uçlu kalem çizmemişsinizdir. <laughs> Bakın çok güzel oldu, ben bayıldım buna.
Oo. Abla annemin çizdiğine bak.
Elyaf nerede?
Elif benim yanımda.
Benim. Niye sıfır yedi yazdı?
Çünkü sıfır yedi uçlu.
Uçta yap.
Uçlu yapacağım. Ha, uç kutusu mu yapayım?
Evet.
Of, o da zor olmaz mı ya?
Ve silgi de yap.
Silgide yaptı anne.
Şuraya daha ince uçlu bir şey lazım.
Bak ne yap biliyor musun?
Hı.
Siyahla böyle şöyle kare bir şey yap. Böyle, böyle çizgi çizgi yap.
Hı.
Griyle boya.
Bunu mu?
Uçu.
E, uç yok. Şu renkli renkli uçlarımız var ya, onlardan yaparım. Çok güzel oldu.
Ya da bir uç al onları yapıştır al sana uç.
Şimdi bu kalemim hangi renk olsun?
Ben geçtim şöyle göstereyim.
Ravza'nın Hello Kitty'si çok güzel oldu be.
<laughs> Harika. Gerçekten tam Hello Kitty olmuş.
Annemin Hello Kitty'si, Ravza'nın Hello Kitty'si.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
<laughs> Yok, benimki Hello Kitty değil, kedi. <laughs> Kedi kedi.
Anne zaten sen ilk başta Hello Kitty'yle çizmeye çalıştım ve sen ten
Ve benim kalem kutuluğum hazır.
Ağzını yap.
rengiye boyadığın için.
Keşke yuvarlak yapsaydım. Bakayım
Çok
Ve bunun ağzı
ha.
güzel oldu.
yoktu.
Çok güzel olmuş Hafsa.
Evet.
Evet, şimdi bu kalemleri bunun arkasından çıkıyor gibi yapacağız.
Biraz uzun olmuş. Yok tamam tam oluyor.
İşte dedim sana ona göre küçük yapıyorum diye ama.
Tamam tam oluyor.
Şimdi ben buraya uç.
Anne dur, sen bir şey yapmayı unutmuşsun.
Uç çiziyorum şimdi.
Ben de buna paket yapayım.
Ucumuz böyleydi değil mi?
O çok güzel oldu. Bir de bunun analı versiyonunu yapmak istiyorum. Ne oldu?
Ee, şimdi hani böyle silgiler var ya kızlar. E, yumurtlayan silgi oluyor. Alttan çıkarıyorsun, üste takıyorsun.
Aa benim var ondan.
Çıkarıyorsun, üste takıyorsun. İşte ondan çizmek istiyorum. Bakalım çizebilecek miyim?
Tamam.
Dur, bakmadan çizmeyi deneyeyim.
Ondan bizde hiç yok. O yüzden.
Ravza'da varmış.
Var mı?
Evet, öğretmenim hediye etti ya. Şu böyle yaptıydım.
Ha evet. Bunun şeyini hazırlamış Hafsa. Keşke biraz daha büyük yapsaydım.
Bakayım mı?
Hayır kapatma. Bunları buraya şey yapalım. Takalım. Buradan böyle çıkıyor gibi görünsün.
Hani bu pek olmadı sanırım.
Oldu bak, şimdi boyayınca göreceksin. O silginin ucunu biraz daha büyüteceğim şimdi ben. Biraz daha bir renk söyle ya da söyleme, tamam. Hafsa bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Mavi.
Bitireyim bir saniye, az kaldı zaten.
Mavi dedi.
Tamam mavi yaptık zaten.
Okey.
Tamam, onun dışı beyaz olsun böyle.
Yay.
Sen bunu al, kes yapıştır.
Sen?
Ben ne yapayım? Zaten ne yaptık? Not defteri yaptık. Ee, kalem kutuluk yaptık.
Kalem.
Ee, başka ne yapalım? Çantası. Beslenme yapalım mı?
Olur.
Evet, beslenme çantası. İçi açılsın, içinden yemekler çıksın.
Ama şey gibi, bu Ramazan tabağı gibi.
Olur.
Hayır.
Tamam, evet. O squishy olmasın, çok uğraştırıyor.
Hayır. Squishy değil. Bak. Şöyle bir beslenme çantası çizeceğim. Böyle kupu olacak.
Ya ver ver, sen yap o zaman.
Ondan bir tane daha yapacağım. Açacağım, içinden böyle yemekler çıkacak.
Tamam, onu ben keseyim, sen yap onu, ver. Senin dediğin şeyi ben pek anlamadım.
Mayosu hazır.
Ben bunları keseceğim. Bunlar da çift taraflı bant yapıp değil mi?
Birazcık şuyum ben.
Kalem kutuluğun arkasına yapıştıracağız.
Evet, onlara çift taraflı bant yapmam lazım.
Ucumuz. Şimdi arkadaşlar Hafsa da beslenme çantası hazırlıyor. Nasıl bir şey hazırlıyorsun Hafsa?
Anne. Ben böyle e, minik bir... Ya çizimde görürsünüz, bunu tarif edemem ki.
Evet. Heh, böyle.
Yani.
Bence güzel oldu.
Yummy yummy.
Uçlum çok orijinal oldu.
Şimdi bunu cama yapıştır.
Şimdi güzel bir suluk çizelim.
Ucum da var ve bu da yumurtlayan silgi. Bunları ben şey yapayım. Ver paketi. Frizon paketini ver.
Nerede? Ha.
Şurada.
Olur.
İşte bu arada e, Hafsa'ya çift taraflı bant almıştık ama çok çabuk bitti.
Evet ya.
Ve içinin yedek kart şeyi de yok. Yedek bantı da yok. Yani onu direkt öyle attık. Hafsa bunu şimdi böyle yapıştırsam. Böyle mi yapıştırayım?
Evet. Nasıl yapıştıracaksın ki?
Ben şöyle çekip çıkarırsın diye düşünmüştüm ama.
Yok.
O zaman böyle yapıştırayım.
Arkasını yapıştırırsan daha iyi olur. Suluk yaptım, sandviç yaptım.
Meyve suyu yap ya da süt. Biraz kuru yemiş yap, biraz meyve yap. Ufak ufak. Ee, Hafsa bunun içi açılacak değil mi?
Evet.
Bak şeyle olsun.
Bunu da içi açılacak, içinden sandviç çıkacak.
Dört böl- bölmeli olsun.
Hayır.
Bir yere sandviç koy, bir yere suluğunu koy, bir yere meyve suyunu koy, bir yere de diğer atıştırmalık kuru yemişler, meyveler falan onları koy.
Ben de çikolata yapayım.
Çikolata yapma, beslenmeye çikolata gitmez.
Gider gider.
Yapıştırdım. Pakete böyle koyacağız. Arkasından çıkacak malzemeler. Bence bunu birine hediye edelim kızlar, çok sevinir. Ne dersiniz?
Ama şu suluk çok güzel oldu.
Evet.
Ama hayır ya, ben o Elsa'yı hediye edemem birine.
Hafsa sen de çizdiklerine kıyamıyorsun.
Ama çok güzel oldu.
<laughs> Kaç tane paketimiz oldu şimdi? Bir tane not defteri yaptık. Bir tane kalem kutuluk ve içinde bir sürü bir şeyler yaptık. O beslenme kutusunu da koyalım. Yeter. Üç tane olsun. Zaten paketimiz küçük.
Evet.
Çizeceğin şeyler bitti mi?
Evet.
Bir de bu beslenmenin arkasını mı yapacaksın? Ben bundan çok bir şey anlamadım. Hayatı çikolatan çok güzel görünüyor. <laughs>
Dubai çikolatası yapsaydın ya.
Ay hayır yeter artık Dubai Dubai ya.
Bu da bu şekilde bir beslenme kitabı. Şekilde yanında şunu koyalım, şöyle koyalım. Evet, çikolata ve meyve suyu kaldı ama acaba bunlar oraya sığacak mı?
Ama o bantı yapmak çok zor değil mi?
Evet ya.
<laughs> Böyle minik, böyle minik şeylere bant yapmak çok zor oluyor.
Vay.
Benim beslenme çantam. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada bir kabımız var. Burada bu şekilde sandviçimiz var.
Güzel bir sandviç var.
Suyumuz, meyve suyumuz ve çikolatamız var.
Güzel. Şimdi bunun dış kabı kaldı.
Evet.
Şimdi beslenme kutusunun dış kabını hazırlıyor Hafsa. Evet, bu paket de hazır. İçinde neler var Hafsa? Bir çıkart, tanıt.
Bunda ne vardı? Bir de bunda defter vardı.
Pofuduksa not defteri var.
Bunda kalem kutuluk, bunda beslenme çantası var.
Evet. Şimdi paketimizi de kapatalım ve...
Ama ucama mı çıktı falan onu yapmadım.
Ha, tamam, onu da. Hafsa buradan hangisinin çıkacağını da içine koyacak. Onu yapıyor. Hangisi çıkacak Hafsa?
Rare.
Rare mi çıkacak? Bantlayıp iç kısma yapıştırıyor.
Bunun şimdi yapıştırayım. Bakın şurada duruyor.
Tamam. Açınca ilk onu çıkarıyor.
Evet, bitti. Evet arkadaşlar, paketimiz bu şekilde oldu. Arkası bu şekilde. Ve bunu birine hediye edeceğiz. Bakalım kime gidecek. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.